Esenlikler değerli insanlar. Bir programda, videoda daha birlikteyiz. Bugünlerde Türkiye'de her zaman alışık olduğumuz bu havuz medyası dediğimiz yandaş medya ne yapıyor? Doğu Akdeniz problemini ortaya sürdüler. Doğu Akdeniz'de neler oluyor demeden önce arkadaşlar ben size şunu söyleyeyim. Daha önceleri 1970'lerde, yani 50 yıl önce bizim orada bir gemimiz vardı, Hora diye. Adı Hora'ydı. İç siyasette tükenmişlik başlayınca veya dış ilişkilerde bir bozukluk meydana gelince, ekonomi sarsınca, Türk parasının değeri kaybedilince ve aynı zamanda işsizlik artınca artık kötü bir durumda bu yollara başvurulurdu. Hora Akdeniz'de araştırma yapıyor denilirdi. Yunanistan'la falan böyle bir it dalaşı yapılırdı. İçeride birlik, beraberlik, milliyetçilik dalgaları estirilirdi ve Türk insanı her zaman olduğu gibi bunlara kanardı. Bu olay AKP iktidarı ile birlikte final yaptı arkadaşlar. Ne zaman tekrar seçime gidilecek veya ekonomik durum kötüye gidiyor, para değer kaybediyor, itibarı içeride sarsıyor. Bakıyorsunuz bu iktidar ne yapıyor? Eskilerden beri düşündüğümüz zaman şöyle bir barış süreci başlatıyor. Sahte bir barış süreci. Aman herkes onu konuşuyor. Herkes barışı konuşuyor. Bu sürece katılmayan hain ilan ediliyor falan. Bir bakıyorsunuz barış masası devrilmiş, bombalar yağmaya başlamış seçimden sonra. Daha sonra yine bir başka bir seçimde bir bakıyorsunuz göklerde Türk uçakları uçuyor, tanklar dolaşıyor, savaş uçakları yapıldı, arabalar yapıldı. Anlatıyorlar da anlatıyorlar. Televizyonlarda program yapılıyor. Profesörler konuşuyor, sözde profesör. Bunlar hepsi medrese öğretmenidir arkadaşlar. Medresecidir, profesör falan değildir. O televizyonlarda çıkıp konuşanlar profesör falan değil, inanmayın.
İmam. Görevlendirilmiş imam, profesör adı altında. Öyle böyle karşı çıktığın zaman yahu diyor sen ne biçim adamsın? Bizim uçağımızın olmasını istemiyor musun falan. Karşıdaki adam suçlanıyor. Ne demek uçağımızın olmasını istememesi? Vatan hainliği. O seçimlerde geçiyor. Arkasından Suriye. Suriye'de çıkarlarımız var. Ölüm kalım meselesidir. Beka meselesidir. Girmemiz lazım. Falan. Oraya da giriliyor. Muhalefet de arkasına diziliyor bu sahtekarın, yalancının. Hemen o kendi kendine muhalifim diyenler, Atatürkçüyüm diyenler, solcuyum, devrimciyim diyenler var ya. Böyle bir şey olduğu zaman hemen onun arkasına diziliyorlar. Dış politikada olduğu zaman Erdoğan bir tarafa, Türkiye bir tarafa gibi ipe sapa gelmez laflar edip hemen iktidarın arkasına diziliyorlar. Şimdi Doğu Akdeniz. Önce Ayasofya, fazla tutmadı Ayasofya. Ayasofya fazla tutsaydı Doğu Akdeniz'e gerek yoktu. Oradaki kargaşalara. Şunu baştan bir söyleyeyim arkadaşlar. Videonun başından şunu söyleyeyim. Bundan not edin bir yere. Türkiye Doğu Akdeniz'de herhangi bir şey yaptığından değil. Orada bir savaş falan da çıkmaz. Böyle bir şey olmaz. Bu sadece ya ileride yapacakları seçim için böyle bir sahtekarlık ortaya atıyorlar yine. Şimdi biraz sonra açıklayacağım. Ya da dediğim gibi tükenmişlik, paranın değer kaybetmesi, ekonomik olarak bitmesi, bütün komşularla papaz olması. Hiçbir komşumuz kalmadı. Hiçbir komşumuz. Ama suçlu hep komşular. Biz değiliz yani. Bizi çekemiyorlar. Bizi kıskanıyorlar. Almanya'dan beri bizi kıskanıyorlar. Uçuyoruz. Yalanlarla bu milleti avutuyor. Bu millet öyle alışmış ki avunmaya, aldatılmaya, soyulmaya. Ya bir tosuncuk diyorlardı yani, o tür bir insan bile iki Fatiha okuttu. Çiftlik bank bilmem ne, o bile soydu bu milleti ya. Öyle bir yani beleşçi bir millet olduk. Beleşçi. Yani bir yerlerden fazla fazla gelir olsun, para gelsin veya faydalanayım. Gerisi ne olursa olsun oraya destek verir. Bağırır, çağırır falan. Aynen böyle. Almanya'da da bu şekilde soyuldular İslamcı şirketlere. Fazla gelir ortaklığından fazla para kazanacağım diye elindeki parayı verdi. Böyle bir milletiz.
Akdeniz'de de bir şey olmayacak Doğu Akdeniz'de. Çünkü Doğu Akdeniz'de bu iş arkadaşlar 20 senedir, 20 seneden fazladır var. Orada bir gaz rezervi bulundu. Zaten İsrailler buldu bunu. Araştırıyorlar. Yukarıdan. Hani bunlar NASA'ya da inanmazlar ya. Cübbeli dedi ya, ne var ne yok gelin ben size söyleyeyim diye. Cübbelinize başvursaydınız, bu profesör kılıklı imamlara sorsaydınız daha önce, neden söylemediler size Doğu Akdeniz'de orada gaz yatakları vardır diye. Hem de 2 trilyon bilmiyorum ne kadar metreküp. Çok fazla olacak şekilde. Neden İsraillerin bulmasına müsaade ettiniz? Neden şimdiye kadar bundan söz etmediniz hiç? Ve bunun üzerine bir de Joe Biden şunu demiş. Ne zaman? 8 ay önce. Erdoğan'ı devireceğim demiş falan. İşte bir yerlerden başka bir şey bulurlar yine. İşte gaz bulurlar, doğal gaz bulurlar, petrol bulurlar. Bunun için bizi kıskanıyorlar. Uçaklarımızı yaptık, bunun için kıskanıyorlar. Yarın diyecekler bakın biz gaz bulduk diyecekler Ege'de. Araştırma gemimiz. Ne onun adı? Oruç Reis. Gittiler bir yerlerden 2-3 tane gemi aldılar, getirdiler, boyadılar. Türk bayrağını üzerine vurdular. O Hora Turgut Reis oldu. Turgut Reis Oruç Reis oldu. Fatih olur, Kanuni olur onlar. Yavuz olur. Boyuyorlar. Üzerine bayrak şey yapıyorlar. Başka yerden aldıkları gemileri. Türkiye evet gemi sanayinde çok ilerideydi ama eskidendi. Şimdi yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Hatta o gemileri sevk ve idare edecek adam da yok. Hepsini aldılar. Her neyse bunlar başka bir konu. Değerli insanlar, öyle bir siyaset izliyor ki siyaset de değil. Zaten dış politika, Türkiye'nin dış politikası sıfırlandı. Yok. Dış politika diye bir politikası yok Türkiye'nin. Yapmıyor öyle bir politika. Her şeyi içeriye dönük yapıyor. İktidarını, diktatörlüğünü, sömürüsünü sürdürmek için yapıyor. Dış politika diye bir şey yok. Dış politikayı, uluslararası ilişkileri, uluslararası ilişki eğitimi almış uzman insanlar yapar. Öyle sağa sola çıkıp insanların, cahil insanların topladığın kalabalığın önüne çıkıp ey Amerika, ey Avrupa, Fransız, Fransız kal, Alman, Nazist bilmem ne. Böyle dış politika olmaz. Adamı tokatlarlar yeri gelince. Tokatlarlar.
Bir tane dostumuz kalmadı. Nerede? Komşularımız içerisinde. Avrupa Birliği içerisinde. Amerika bile. Alacak yarın iktidardan şuradan buradan işte John Biden şöyle şöyle dedi diyor. İşine gelmediği zaman alırlar. Gümbürt diye gidersin. O Kaddafi'yi Fransa'ya çağırdılar. Paramparça etmeden önce, bir iki sene önce Fransa'ya çağırdılar. Fransa'da ona çadır kurdurtturdular. Çadır. Bedevi çadırı kurdurtturdular. İçerisinde gittiler, orada ziyaret ettiler Kaddafi'yi. Ve bir müddet sonra parçaladılar. Keza Saddam öyle. Aslanım yiğidim dediler. En sonunda fare gibi delikten çıkarttılar. Benim aklımın durduğu yer Atatürkçü geçiniyor adam ya. Televizyon programlarında Atatürkçülük yapıyor. Böyle bir şey oldu. Aa, Yunanistan mı? Tamam, iktidarın yanındayız. Ha Kürtler mi? Tabii iktidarın yanındayız canım. Suriye mi? İktidarın yanındayız. Al sana tezkere. Ya bir gün dik durun ya. Bir gün dik durun. Şu adamın yanlış gidişine dur deyin. İster iç siyaset olsun, ister dış olsun. Yanlış hareket ediyor. Yalan söylüyor. Bizim sismik gaz, petrol araştırma gemimiz var mı? Nereden geldi o gemiler? Menşei nerenin? Kim sevk ve idare ediyor? Yalan söyleyecekler. Yarın gaz bulduk diye yalan söyleyecekler. O basın köpürdecek, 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 köpürdecek. İşte bizi bak görüyor musunuz? Bunun için engelliyorlar. Bizim elimizi ayağımızı bağlıyorlar. Bak paraya saldırıyorlar. Türk lirasına saldırıyorlar. Ekonomimize saldırıyorlar. Özne de belli değil. Yani saldıran da belli değil. Muallak. Ya kim saldırıyor? Söylesene kardeşim. İngilizler mi saldırıyor sana? Alman mı saldırıyor? Avrupa Birliği mi saldırıyor? Amerika, Rusya kim saldırıyor? Ekonomimize nasıl saldırıyor? Çık da adam gibi söylesene. Paramıza kim saldırıyor? Ya Türk parasının değerinin yegane düşmez. Yani sadece Türk parası değer kaybediyor. Paralar yükselmiyor. Bizler yurt dışında yaşıyoruz. Tüm paraları biliyoruz. Hiçbir doların yükseldiği, başka paralar karşısında yükseldiği falan yok. Türk parasının değeri düşüyor. Bizim gibi aptalları bu soyguncular böyle kandırıyor işte. Her zaman örnek veriyorum. Bir daha örnek veriyorum. Bakın şimdi sıfırlar atıldığında Türk lirasından 6 sıfır atıldığında aynı zamanda Roman leyinden de 4 sıfır atıldı. Yani biz bunlardan 2 sıfır daha fazla attık. Böyle olduğu halde bir Türk lirası 2 ley ediyordu. Ve 1 euro 1.9 Türk lirası ediyordu. 4,5 yaklaşık 4 işte 4 küsür Ley ediyordu. 1 euro. Bugün, bakın bugün 1 ley 2 Türk lirası ediyor. Aynı zamanda yine 1 euro 4 nokta küsür 5, yani hiç artmadı. 1 euro 4,5'da kaldı böyle. Dolar da keza öyle. 5 olmadı yani. Ama 1 ley 2 Türk lirası oldu. Peki kim saldırıyor paraya? Bütün paralar karşısında kendi paramızın değer kaybetmesi bizim paramıza saldırılması anlamına mı geliyor? Yoksa 20 yıldır bir şey üretmediğimiz anlamına mı geliyor? Kim niçin alsın Türk parasına, niye talep etsin? Sebep ne? Türk talep etmiyor ya. Yurt dışına çıkacağı zaman parası geçmiyor. Gidiyor dolar alıyor, euro alıyor. Çünkü dışarıda harcanacak bir para değil ki. Parayı sıfırladı. Bitti. Bütün büyük büyük yalanlarla uçak fabrikasını kurduk. Havada uçaklarımız geziyor. Patriotlar yapmıştık. Hani resimlerini çektiler, paylaştılar. Savunma sistemini kurmuştuk. Hani ne oldu? Nerede bunlar? Arkadaşlar, dış politika bitti diyorum. Neden bitti? Bir fakülte düşünün. Bu fakültenin bölümleri vardır, değil mi? Üniversitede fakülteler var. Bu fakültelerde ne var? Mesela ekonomi bölümü var. Değil mi? İnsanlar gidiyorlar orada ekonomi öğreniyorlar. Maliye bölümü var. Maliye öğreniyorlar. İstatistik bölümü var, pardon. Matematik bölümü var, fen bölümü var. Ve aynı zamanda uluslararası ilişkiler diye bir bölüm var. Uluslararası ilişkiyi ancak oralarda eğitim almış, uzmanlaşmış insanlar yürütür. Het, hüt, ey falan da dağdaki çoban gibi dış ilişkiler yürümez. Tokatlarlar adamı. Tokatlarlar. Oynatırlar. Ve ülkeni de iliklerine kadar sömürürler. Dış politika her şeyden önce ülke çıkarları ön planda tutularak yapılır. Bu adam kendi pisliklerini örtmek için kendisini ön plana çıkararak dış politika yapmaya çalışıyor. Dış politika yaptım yani yapmış gibi gözükerek içerideki o ahmakları etrafında toplamaya çalışıyor. Bitmiş, tükenmiş, sıfırlanmış paranın üzerine kül çekmek için, göstermemek için bunları yapıyor.
Orada savaş mavaş çıkmaz. Çıkamaz. Ya ne gücüyle sen mesela diyelim ki dünyaya res çekeceksin, Avrupa'ya res çekeceksin. Bütün komşularını kaybetmişsin. Ordunu bitirmişsin. Sen gemi göndersen, savaş gemilerini göndersen Akdeniz'e, Doğu Akdeniz'e, senin o gemilerini koruyacak uçaklarını kim havalandıracak, kim sürecek? Pilotun mu var? Arkadaşlar öyle yanlış işler yapıyor ki hala da destek buluyor. Gitti Rusya'ya bakın hava savunması yapacağım, alacağım diye paslı demir aldı getirdi ya. 2,5 milyar dolar para ödedi. Ne işe yarayacak o? Nerede? Ne zaman kurulacak? Ve bunun yanında 1,5 milyar dolarlık da F-35'ten kaybetti. Adam F-15 alın diyor. 35 dursun, 16 dursun, 15 alın dedi. Biden öyle diyor. O da gitti. Etti 4 milyar dolar. Bu fakir milletin parasına yazık değil mi ya? Bu hesapsız, kitapsız, düşüncesiz, beyinsiz bir insan, mezhepçi, dinci, ya mezhep çıkarlarına göre, mezhep ilişkilerine göre bir ülke dış politikası olur mu hiç? Mısır'ı mezhep yüzünden kaybetti. Mezhep politikası yüzünden kaybetti. Sana ne? Peki şimdi orada kendi mezhebinden, kendi inancından kişiler iktidarı kaybetti diye Mısır iktidarını diktatör, cuntacı ilan etti herkesten önce ve orada elçiliğimiz bile yok. Gitti Yunanistan onlarla işbirliği yapıyor. Çünkü ülkesinin çıkarları söz konusudur. Orayı kimin yönettiği önemli değil onlar için. Sana ne? Peki senin gibi 212 tane ülke var dünyada. Kaç kişi Mısır'la ilişkisini koparttı? Kaç ülke Mısır'la ilişkisini koparttı? Dış ilişkilerimizi yürütecek uzman insanlarımız yok. Hepsini bertaraf etti. Ya kendi yola çıktığı partisinin kurucu üyelerinin bir tanesini partide bırakmadı adam. Sıfır düşmanlıktan, sıfır sorun, yani diyor ya komşularla sıfır sorun dediler. Şimdi komşularla sıfır sorun dursun. Bir tane komşumuz kalmadı arkamızda destekçi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bile destek vermez. Bu Doğu Akdeniz olayında.
Yıllar önce bu gaz stoku bulundu ya, uzaydan tespit edildi, bulundu. İsrail şu anda satışına başladı. Bunlar kalkmışlar, bir yerlerden gemi getirmişler. Reis bilmem ne, Oruç Reis, Turgut Reis, Fatih bilmem ne falan falan isim koyup, Türk bayrağı koyup, kırmızı beyaza boyayıp bir şey yapıyorlarmış gibi yine milleti uyutmaya gidiyorlar. Sahtekarlık, yalancılık alabildiğine gidiyor. Bu millet de bunu seviyor. Gerçekten hiç alakası yok. Hiç ama hiç alakası yok. Hep yalan, hep yalan. Uçaklar yalan, patriotlar yalan, araba yalan ve doğalgaz araması da yalan. Yalan, yalan. Ve buradayım. Göreceğiz. Bu it dalaşı sürekli olurdu. Hora'yı çıkarırlardı. Sismik araştırma gemisi olarak. Hora emekli ayrıldı. Çürüdü. Başka bir yerlerden, nereden getirdilerse artık o gemileri de Kuzey Kore'den mi aldılar, başka yerden mi aldılar? Belki de Toyota'dan almış olabilirler. Getirdiler. Türk bayrağıyla boyadılar. Efendim adına Oruç Reis, Turgut Reis, işte Fatih bilmem ne yazdılar. Ne yapıyor? Gaz arıyor. Yarın bulduk diyecek. Bizim sismik araştırma gemimiz yok arkadaşlar. Yok. Yarın bulduk diyecekler. İşletmiyorlar diyecekler. Tıpkı Tekirdağ'ında falan şurada gaz buldukları gibi, petrol buldukları gibi. Her sene olur böyle şeyler. Seçimler yaklaştığı zaman böyle yapıyorlar işte. Arabayı bulduk, arabayı yaptık diyorlar. Uçağımızı yaptık diyorlar. Petrolümüzü bulduk diyorlar. Uçuyoruz diyorlar. Aslında astarı yok. Yalan. Bırakın ya şu yalancının peşini ya. Dış ilişkilerde Erdoğan bir tarafa, devlet ülke bir tarafa diye her zaman kanıyorsunuz böyle ya. Suriye'ye vurması için tezkere verildi. Destek verdiniz. Libya'ya keza öyle. Libya'da kim kiminle bir işbirliği yapıyor? Küçük bir bölgeye sahip olan mezhepçi bir ayrılıkçı bir şeyle işbirliği yapıyor. Bir tane dostumuz kalmadı ya dünyada. Avrupa Birliği'yle papaz, Amerika'yla papaz, Rusya'yla papaz, komşularla papaz oldu. Hala efendim dış politika başka başka. Dış politikamız yok bizim. Yalanlarla yürüyor. Yalanlarla. Bayram etmediler mi? 2 aya kadar Avrupa'ya vize kalkıyor demediler mi? Hani nerede? O zaman da ben Facebook'ta yazıyordum. Yalan dedim ya. Yalan, yalan. Yok böyle bir şey. Kimse kulak asmadı. Herkes inandı o basına. Yalancı, sahtekar, yandaş havuz basınına. Yine aynı şeyi yapıyorlar. Yarın diyecekler bakın gaz bulduk diyecekler. Çalıştırmıyor diyecekler.
Ve pat diye arkasından bir seçim, ondan sonra işiniz rast gelsin. Esen kalın değerli insanlar. Herkes ülkesine sahip çıksın. Bu kadar basit. Uyumayın be kardeşim. Bir yalan, iki yalan, beş yalan. Bu ne ya? Bu ne? Hala, hala arkasına gidiyorlar ya. O felli, kelli, kendisini Atatürkçüyüm diyen, sürekli Atatürk'ü anlatan insanlar da kalkmışlar Yunanistan'da bilmem ne var. Bunun arkasındayız. Tayyip'in arkasındayız. Arkasından hiç ayrılmayın Tayyip'in. Hiç ayrılmayın. Başınız bokun içerisine batana kadar hiç ayrılmayın. Ondan sonra da zaten boğulup öleceksiniz orada. Esen kalın.